Arkadaşlar, herkese selamlar tekrar. İstinye Çelik Anahtar, Mustafa Çelik ben. Yanlış mı görüyorum arkadaşlar? yüz doksan iki bin üç yüz dokuz kilometrede iki bin on bir model Nissan Qashqai. yüz bin kere maşallah arkadaşlar. Yani eğer gerçekten bu araç bir yanlışım yoksa şöyle açalım. yüz doksan iki bin üç yüz dokuz kilometrede bir aracın arkadaşlar bu kadar temiz olması gerçekten çok nadir denk gelir. Bakın, yaşlı bir bey amcamız kullanmış bu aracı arkadaşlar. Oğlu şu anda, e, burada. Bizim devamlı, e, müşterimiz zaten. B M W dört kasasına da anahtar yapmıştık en son. Şimdi aracın yedek anahtarını kaybetmişler arkadaşlar. E, kaybolan anahtarı aracın hafızasından sildik. Her zaman olduğu gibi ve, e, yerine yapmışken, elimizi atmışken arkadaşlar birçok modele uyarladığımız uzaktan kumandalı sustalı yedek anahtarımızı kodladık. Anahtarı da Alpak kullandım arkadaşlar. Kesinlikle kararma yapmaz. Sarı malzeme değildir. Şöyle de Murat Çelik <laughs> arabaya dibi düştü. Sat bana deyip duruyor arkadaşlar ama bence kesinlikle satmazlar. Gerçekten çok temiz. Biz gelelim arkadaşlar işimize. Yine her videomda tekrarlıyorum arkadaşlar. Bu videomda da tekrarlayayım. Bakın, buton basma yerleri birbirinden bağımsız olduğu için asla şişme, kabarma, delinme söz konusu değil. Neden delinme söz konusu değil arkadaşlar? Şu kasanın malzemesiyle buton basma yerinin malzemesi aynı sertlikte arkadaşlar. Yani e, senelerce kullanılsa dahi asla deformasyon olmuyor arkadaşlar. Ve e, bir ince ayrıntı daha göstereceğim size. Mesela bakın, e, bunların hiç silindiğini görmedim arkadaşlar. E, Nissan araçlarının birçok modelinde kullandığı anahtar bu. Hiç silindiğini görmedim. Gerçekten çok kaliteli. Lakin bazı araçlarda, işte Audi, Volkswagen gibi araçlarda bunlar siliniyor. Şimdi bizim yapmış olduğumuz anahtarda bakın arkadaşlar, şu e, işaretler C N C ile çizilmiş ve boya onun içerisinde işlenmiş. Yani e, bu ne demek oluyor arkadaşlar? İşte el temasını minimuma indirmişler orada. Çok önemli bir detay bence. Gerçekten çok kaliteli bir ürün. Damla logomuz yerinde, milimetrik anahtarımız fabrikasyon ayarında arkadaşlar. Gerçekten Senelerce kullanılsa hiçbir sorun, sıkıntı çıkartmaz arkadaşlar. Kaskoda, sigortada aracı alırken veya satarken kesinlikle bir sorunla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Çünkü aracın e, kilometresi, bilgileri anahtarın içerisinde mevcut. Bir de marşına basalım mı? iki bin on bir model arkadaşlar. Nissan Qashqai dört çeker. Evet, ah, ışıklar sönmeden de bastık ama. Evet, herhangi bir problem yok arkadaşlar. Eğer sizlerin de Nissan Qashqai araçlarının arkadaşlar yedek anahtar ihtiyacı varsa veya iki anahtarınız da mevcut, sustalı kullanmak istiyorsunuz, katlanabilir özelliği olan anahtar kullanmak istiyorsunuz, mutlaka bizlerle iletişime geçin arkadaşlar. sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir w w w nokta immobilizer anahtar nokta com sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Son olarak il dışından, İstanbul dışından bu videoyu izleyen kullanıcılarımız, takipçilerimiz arkadaşlar maalesef bu anahtara araç olmadan, araç bizde olmadan, yani kargo yoluyla sahip olamazlar arkadaşlar. Bunun altını çizmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.